Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz cinsel partnerimizi nasıl seçiyoruz? Aslında bu hakkında çok az bilimsel çalışma yapılmış, biraz tartışmalı bir konu ama bu konuyla ilgili elimizdeki verileri kısaca toparlamaya çalışacağım sizin için. E, cinsel çekimin tabii e, en önemli komponenti dürtü ve libido bildiğiniz gibi. E, dürtü ve libidoyu neler oluşturuyor? E, yakın zamanda yapılan birkaç çalışmada aslında insanların cinsel tercihlerini anne karnındaki intrauterin dönemdeki ortamın belirlediği, hatta epigenetiğin bu konuda çok etkili olduğu e, iddia edildi ve bununla ilgili yayınlar yapıldı. Anne karnında maruz kalınan hormonlar, toksinler e, çocuğun ilerideki cinsel tercihlerini belirliyor şeklinde bir bilgi e, şu an PubMed'de yayında. Bunun dışında yine feromon, feromonlarla ilgili de bir grup yazı okumuşsunuzdur. Feromon nedir? Feromon bir canlının karşı cinsi etkilemek için salgıladığı bir takım hormonal kokular. Bu bütün hayvanlar dünyasında zaten bilinen bir şey. Hayvanlar üreme dönemlerinde feromon salgılayarak birbirlerini bulurlar ve bu şekilde cinsel birleşmeyi seçtikleri partnerle yaşarlar. E, insanlarda da aslında feromon etkili bir e, e, hormon. Fakat e, bizim cinsel tercihimizi belirleyen ikinci bir komponent, yani bilişsel komponentimiz de devreye girdiğinde sadece dürtülerle ve libidoyla değil de e, aklımız, e, ruhumuz e, de, da, da, devreye girerek seçim yapmaya e, bizi yönlendiriyor. Feromonların etki mekanizması nasıl? Feromonlar işte koltuk altından ve genital bölgeden salgılanan bazı androstenedion, bazı androstenon gibi maddeler olduğu iddia edilen koku molekülleri. Bu arada koltuk altı deyince sanılmasın ki <laughs> bazı erkekler hani ter kokularının çekici olduğunu falan sanırlar. Hayır, kesinlikle o değil. O tamamen e, parçalanmış bakterilerin yaydığı bir kokudur ter kokusu. Bu bahsettiğim koku tamamen insanın kendi ten kokusudur. Herhangi bir kötü imaj ve kötü his uyandırmaz kimsede, ne karşı cinste ne de sizde. Feromonlar salgılandığında burundan rinensefalon diye bir yapı var orada. Direkt beyne giden bir yol ortaya çıkıyor. Bizim bazı kokuları rahatlatıcı, bazı kokuları çirkin bulmamızın sebebi işte bu rinensefalonun iletileri direkt beyne iletmesi. Feromonlar da bu şekilde. Karşı cinsin feromonları bizi eğer e, rinensefalomuzdan e, beyne iletildiğinde e, orada limbik sisteme ulaşıyor ve orada eğer beğeni alıyorsa biz burada bir a bu acaba bir bakayım nasıl biriymiş gibi bir e, etkileniyoruz. Bu ilk ilk görüşte aşk derler buna, ilk etkilenme derler, elektrik derler bazıları. E, bu böyle oluşuyor.
Libidomuz, dürtülerimiz de tabii en çok testosteron seviyesiyle ilgili. Kadınlarda da erkeklerde de testosteron libidoyu en çok belirleyen faktörlerden biri. Kadınların yumurtlama dönemlerinin farklı fazlarında da libidoları değişebilir. İşte bu döneme denk geldiğinde de karşı cinsle karşılaşmamız onu belki farklı bir zamanda algılayacağımızdan çok daha çekici algılayabiliyoruz. Bunun yanında tabii ki bizim analiz yapan korteksimiz var. E tamam, dürtü, dürtüsel, dürtüsel olarak beğendik bu kişiyi ama e, görsel dürtü, görsel çekicilik devreye giriyor. Burada da insanlar e, antropolojik olarak yine yapılan araştırmalarda olabildiğince beğenecekleri bir e, genetiği seçerek kendi genlerini daha güzel bir e, ve sağlam bir genle ilerlemesini tercih ediyorlar. E, bu güzel insanların daha çekici gelmesinin nedenlerini de böyle açıklamış bilim. E, üçüncü fazda artık insanın biraz bilinci devreye giriyor. Süper ego dediğimiz e, bu insan bana uygun mu? E, işte saygı, sevgi aramızda ne kadar sürede oluşuyor? E, efendim bu insanla hayatımı güzel sürdürebilecek miyim? E, bunlar artık üçüncü evrede bakmamız gereken ve önemli konular. O yüzden aşkın ömrü üç yıl diyorlar ama sanki üç yıldan biraz daha kısa bu sadece libido ve dürtülerle ortaya çıkan süreç. Ee, tabii ki hepimizin, özellikle genç kızlar olarak ben biraz bu konuda seksist davranıyorum. Seçimlerimizi yaparken dürtülerimiz, libidomuz çok çok önemli ama korteksimizi de devreden çıkarmayalım, olur mu?